Merhaba efendim, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, sağ olun. Teşekkür
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e yapılan saldırı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu konuda fikirleriniz nelerdir?
ederim. Yani öncelikle şiddetle kınıyorum. Bu tür davranışlar hiçbir şeyi çözmez. Demokrasilerde olmaması gereken şeylerdir. Ve düşünüyorum ki bu birileri tarafından yönlendirilmiş bir meczup. Dolayısıyla bu tür şeylerin yapılmasını ne kadar yanlış olduğunu herkesin bilmesi gerekir. Ve bu tür yollara başvurulmaması gerekir. Aksi halde demokrasimiz kaybediyor ve geleceğimiz ne olacak diye bütün vatandaşlar endişe içerisinde yaşıyor. Onun için bunların yapılmaması gerekir. Dilerim ki bir daha böyle bir şey yapılmaz.
Peki efendim, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce kim olmalı?
Ben Ekrem İmamoğlu'nun hak ettiğini düşünüyorum. Olmalıdır.
Yani cezaevinden çıkarılmalı mı diyorsunuz?
Tabii ki cezaevine niye girmiş zaten? Ortada bir delil yok. Buna rağmen adam tutuklu olarak hapishanede yatıyor. Yani bir gerçekten tutuklanmasını gerektiren bir belge olsa hepimiz ona inanalım, kabul edelim. Ama ortada öyle bir şey yok ve içeriye atılıyor. Tutuklandıktan sonra da ona gerekçe uydurulmaya çalışılıyor. Bu böyle bir demokrasi, böyle bir hukuk anlayışı olamaz yani.